Rüyada ağaç kesmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada ağaç kesmek, ağaç kesmek iyi değildir. Rüyada ağaç kesmek yanlış yola sapmak olarak yorumlanabilir. Rüyasında bir ağacı kestiğini gören kimse sıkıntılı bir duruma düşeceği anlamına gelir. Rüyada ağaç kestiğini görmek, bir kimse rüyasında bir ağacı kestiğini görür ise evinde huzursuzluk olabilir ya da sıkıntıya düşeceği anlamına gelebilir. Bir ağacı kökünden söküp çıkardığınızı görmek, bir kimseyi makamından edeceğinize veya mal varlığına el koyacağınıza işaret edebilir. Ağaç kesmek, kökünden çıkarmak veya kırmak bir musibetle karşılaşacağınıza ve üzüleceğinize delalet eder. Ağaç kestiğinizi veya ağacı bir yere attığınızı görmek, durumunuzun kötüye gideceğine işaret edebilir. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın.